Bodri.
Oğlum çok... <laughs> Yalanlı dönerli oldu ya.
Sen var ya benim az değilsin.
Çok fena rollendik ha Kur'an.
Var bizde piçlik.
Ses görüntü canlı yayına gidiyor. Neden? Kaplumbağa deden. <laughs> Counter geliyor musun?
Geleyim.
Abi senin ilk kez FPS skill'lerini göreceğiz. Bakalım sonun ne olacak. Ben geçen bu senin yayında oynadım ya Counter. Fena oynadım hem de, öyle böyle değil. Yanıcı al. Bekle. Birlikte oynayalım. Şu arabanın oraya atar mısın?
Oo.
Araba sana. Helal sana M nokta Yakup'um.
Kendini niye öldürdün?
İşte öyle.
B'deler, B'deler.
Lan oğlum adam içeri.
Yine eski krala döndün ya.
Hayır, tam şu köşe değil. Arkada adam öldü, dur. Lan ses yapma. Geri kaç, geri kaç. Lan!
Ya karaktersizsiniz oğlum böyle. Bak işte ne oldu? Veled'in tekisiniz.
Ceza yedim senin yüzünden ya.
Görmeden.
Hadi bakayım.
Adam takımla CS oynuyor.
Bombayı şuraya kur. Şuraya kur.
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim.
Tamam. Yazıklar olsun abi.
Tanışırız. Merhaba.
Aa, trip atıyor.
Nasılsınız Dudu Hanım?
İyiyim, sen nasılsın?
Aynadan bir yüz beliriyor. Kız kardeşiniz mi?
Kız kardeşim.
Ananı sikeyim. Ay çok korkunç gözüküyor lan.
18 eksi mi?
Evet.
Bye bye.
Başladık.
Mezarın 4 saatlik yayında uyuyakaldı. Emek kokuyor.
Dudu Hanım neden yayından çıkıyorsun? Ne dinlersiniz Kübra Hanım?
Her şeyi dinleyebiliyorum ya. Kulağıma
Sami Cenk.
Sami Cenk. Sami. Senin ne bağlantın var oğlum? Ha?
Çıkmaz bir sokakta. Sizi bir tık daha yakından tanımak için profilinizi inceleyeceğim. Fitness var. Motor var. Motor mu kullanıyorsunuz? Araba da var. Araba ne var?
Chevrolet var ama ya. Aykut hoş geldin.
Chevrolet.
Bende de araba var.
Sizde ne var?
Arkadaşım alım ya.
Citroen Saxo.
Bas git ya.
98. Kırmızı. Çekildi aracım.
Kırmızı.
Nereye çektiler?
Aynen amına.
Sakso nereye çekilirse.
Terbiyesiz herif ya.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Gitmiyor, çok kötüyüm şu an.
Neden çok kötüsün? Ne oldu?
Basur olduğumu öğrendim.
Allah kahretmesin. Yapma, yapma. Yapma.
Şey yapabilir miyiz? Ben sizle soru cevap olayı çok keyif veriyor bana. Kelimeler ve bana Çağrıştırdıkları şeyler.
Yüzük.
Yok.
Kahve.
İçmem.
Su.
7 litre.
Damacana şov.
Çok güzel bir ablaymış bu arada.
Lar.
Yarın.
Ya.
Sarı. Kırmızı. Para.
Hedef.
Çapkınlık.
Hedef.
Vermek.
Olmazsa olmazım.
Erkek.
Anne ne yapıyorsun?
Hedef.
Aşk.
Hedef.
Damacana şov.
Spor.
Kuti birinci ayımız kutlu olsun hocam. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Hoş geldin. Hoş geldin aramıza.
O zaman siz de pozisyondan çıkmayın. Peki sende top var mı?
istasyon.
Var iki tane.
Buradayım.
Top var mı top? Ha, onu top olarak kullanıyorsun.
Evet.
Ha, güzel fikir. Başka büyük top yok. Büyük top. Tut. Çevir, çevir, çevir.
Daha da.
Sanki veriyormuşsun gibi.
Hocam verme.
Zaten şimdi sola ver.
Hocam vermesek.
Sonra kaldırırken çevir.
Çok kalçam kemikli benim ya.
Hocam bir dakika.
Kalçan sana ait değil mi? Bitir.
Ay sikim benzerlik patlattı.
Kemikli benim ya.
Hocam bir dakika.
Kalçan sana ait değil mi? Bitirelim.
Tamam hocam.
Abladaki sarı oranı çok harbiden.
Topunu
Elimde hocam.
Yok böyle.
Evet.
Topunu tut. Şimdi çevirelim. Bir. Bitirelim. Tamam bitirelim.
Tamam.
Tamam bitirelim. Yeter. Çıkış yapıyoruz. Çıkış yapıyoruz pozisyondan.
Ne yapıyoruz?
Çıkış.
Sikiş mi?
Çıkış.
Ne diyorsun lan?
Yaş kaç?
25.
Çekiş.
24.
Ne yapıyorsunuz? Ne zaman oldunuz?
Ne okudunuz da ilişki koçu oldunuz Ayça?
Herkes Yozgat yazıyor. Yozgatlı mısın? Zaten.
Uzaktan eğitimle mi ilişki koçu oldun?
Evet. Pandemiye denk geldi benim.
Bakın hanımefendi. 2009'dan beri ilişki koçuyum. Siz Hipokrat'a aykırı konuşuyorsunuz.
Güncel olarak.
Ne iş yapıyordunuz?
Ben ilişki danışmanıyım.
Bana bir danışmanlık sağlar mısınız ücretiniz?
Vay amına.
Peki tam olarak probleminiz nedir?
İlişkim yok. Nasıl yaparız?
Bunun tam olarak ilişkinizin olmaması neden problem olarak görüyorsunuz?
Neden yok? Bu ilişki neden yok hanımefendi?
En son ne zaman olarak görüyorsunuz?
Merhaba emmim, hayırlı günler. Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Dayımın da oğlu.
Memleket nere dayı lan?
Benim memleket Kenya.
Kenya mı?
Lan dayı biz de Konya'dayız.
Ne? Konya mı?
Tarlada çalışırım emmim.
Lewis Hamilton seneye podyum görür mü?
O ne demek lan?
Ben şimdi buna
Ne demek lan?
Lewis Hamilton kim ya?
Bir yandan üzüldüm de ha.
TikTok'taki Lewis Hamilton değil mi?
Yok yok yok. Hangi takımda?
Konya'nın en ünlü adamı mı bu?
Lewis Hamilton.
Tatlı bir abi.
Ya ne bileyim hangi takımda? Ben Konyaspor'u tutuyorum.
Allah Allah.
Pancarı gösteren kafa, muhtarı gösteren kel kafa.
Masumiyet benim yok et.
Ben seni Peaky Blinders'a benzettim.
Arkadaşlar yakından bakalım. Tamam, gecen iyi olsun. Selamünaleyküm. Görüşmek üzere.
Mal bu.
Hadi. Hayırlı geceler
Aynısı.
arkadaşlar.
Gördün mü? Oğlum aa, saçlarınız ne kadar güzel.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Zoktay gibi aynı. Mavi siyah saçı var.
Zoktay gibi.
Saçla ne alakam var?
Mavi değil mi saçınız?
Mor lacivert. Morarttı mı seni?
Ne? Ne dedi?
Morarttı mı seni?
<laughs> Küçük çocuğa.
Aleyna aleykümselam hocam, selamlar.
Nasılsınız? Biz uzun zamandır antrenman yapmıyoruz.
Fıtık oldum hocam, fıtık oldum.
Vay Beşiktaşlı abla.
O zaman senin belini rahatlatacak bir hareket versek mi?
Bundle gerekiyor mu?
Top.
He? Yok. Top olmasın hocam. Çorap giymedim bu.
Ayakta mı, oturarak mı, sırt üstü mü, göbek üstü? Geçme potansiyel var değil mi? Alanın var mı?
Ananın mı?
Hocam ana bacı.
Alan, alan.
Allah'ım var hocam, elhamdülillah Müslümanım.
Alan.
Alan.
Kalkarak hocam.
Yavaş, yavaş yap. Ne oldu?
Numara mı yapıyorsun?
Ağzında tatlı koy.
Ne?
İyi misin? Oturabilirsin.
Tamam hocam.
Doğru.
Tamam hocam.
Ağzına ne koy dedi?
Tamam. Şimdi oturarak sana verelim. Ama iyi misin?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
İyiyim iyiyim hocam. Tamam hocam. Şöyle yapayım bari.
Beraber çekiyoruz.
Şöyle yapayım.
Beraber yukarı doğru çekelim. 1, 2, bitirelim. Pozisyondan çıkış yapıyoruz.
Çıkış yapıyoruz. <laughs> Çok tatlı konuşuyor la abla.
Çıkış.
Çıkış.
Yaptım hocam. İzle şovu izle.
Arkadan yapabilir misin? Arkadan.
Hocam arkadan.
Birbirimizi görelim diye.
Aman abla aman.
Ay, çorba çok seviyorum. Yalancı tavuk suyu çorbası yaptım bir tane.
Aman abla.
Nasıl yalancı? Bulyonla mı yaptın?
Domuz eti.
Kandil bugün.
Ay başımı s**eyim. Dulavrat çorbası. Çok severim.
Dulavrat çorbası nasıl bir şey ya?
O da köfte.
Domuz etli tavuk çorbasına takılmadınız. Dulavrat çorbasında bu kadar üstünde durmanız.
Ya domuz eti, içinde domuz eti var ama dulavratın içinde dulavrat olacak hali yok.
Analı kızlının içinde de ana kız mı var?
Bilmem.
Bilmem.
Fazla. Estağfurullah hocam, nereden ne
O zaman Kürt böreği içerisinde Kürt var. Bu konu buraya geliyor abi. O zaman sigara böreğin içerisinde de sigara var. Ha, Kürt böreği. Billur tuz. O zaman billur var.
Ne bileyim birden böyle <laughs> nah falan gelecekmiş gibi hissettim. Bak bak buraya bak.
<laughs> Arap sabununda.
Hocam ayıp ediyorum. İnsanlar çok garip, farklı farklı.
Taşı. Ay evet, pislik taşağı diye bir şey var değil mi? Yine hoş geldin Malatya.
İnsanlar çok farklı hocam.
Yukarı bakıyorum.
Tourette sendrom var hocam, ayıp ediyorum.
Ben pilates antrenörüyüm. Aktif hala pilates antrenörü yapıyorum.
Hocam ben az önce bana bir tane pilates yaptırdılar.
Eskiden de öyleydi.
Ben de bel fıtığı olduğunu öğrendim geçen.
Kim yaptırdı?
Acımı yaşar mısınız benimle birlikte hocam?
Müzik olsa daha iyi yaşarım da şu an boş pek yaşayamadım.
Tamam hocam, vereyim ben size müzik.
Yine maşallah 80 kilo taşak var. Beni sarsamaz.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun lan sen?
Hocam siz niye benim acıma eşlik etmiyorsunuz? Niye, ne alaka, şaka oynuyorum diye bana bu...
Yok. Başka J olan.
O neydi?
Çocuk sizin mi?
Yok değil. Yeğen.
Bir daha gözükmesin, iyi olmaz.
Tamam.
Dikkat edin.
Duydun.
Kızma çocuğa da.
Ha, kızmadım bir kere. Niye şu an algı yaratıyorsunuz?
Hayır hayır, böyle yaptın ya. Dur bak, senin yaptığın gibi yapacağım.
Kırarım bacaklarını, kaybol.
Yani ben olayı sizin için biraz yumuşattım.
Kırarım bacaklarını.
Sizin tepkiniz biraz daha ağırdı.
Kafa yapın uyuşmuyorsa diyorum.
Anladım.
Sevgi bir yere kadar çünkü.
Tamam.
Mesela sizin ilişkinizin olmaması sebebi tam olarak kafa dengi bir kadın bulamamanızdan kaynaklı.
Vay anasını avradını ya. Lan öyle mi olmuş lan? Chat, sizin ilişki yapamamanız sebebiniz bir kız bulamamanız.
Ananın amı.
Nereden bildin lan bunu? İlişki koçluğum var.
Kafa dengi kadın buldum, terk etti.
Bir türlü anlaşamıyorsunuz bence.
Terk etti beni hanımefendi.
Zorluk yaşıyorsunuz o
İlişki koçu hanımefendi.
<laughs>
Tamam, sizin kafanıza yetişemediği için bu şekilde
Hiçbir şey bildiğin yok. Al sana hata. Sen hata mı gördün hayatında?
Ceysu mu? Beysu mu? Erikli mi?
Şey su. Erikli hocam.
Tamam, ben de dumbbelllerimi getiriyorum.
Dembellerimi. Dembellerim. <laughs> İlişki koçu muyuz?
Bunlar benim dumbbell. Oturuyoruz, kalkıyoruz. Neyin üstünde oturuyoruz?
Ne hocam?
Neyin üstünde oturuyoruz?
Minecraft'ta elmas kazmak için hangi araç en uygundur?
Ay geldi.
Hangi araç en uygundur?
Şıkları alabilir miyim?
Tahta kazma, taş kazma, demir kazma, altın kazma.
Cevaplamak istiyorum. Şimdi tahta kazma. Bu E şıkkı hiçbiri uygundur çünkü kazma. Hani anladın mı? Hani kazma. Tamam.
Demir kazma.
2'de 2 gidiyor. Dünyanın en uzun nehri hangisidir?
Bravo.
Amazon, Nil, Yangtze, Mississippi.
Evet. Evet.
Mississippi.
Tuna Nehri.
Ne?
Gel buyur misafir edeyim.
Amına koyayım.
Olur, geliriz.
Camide kalıyorum ama. Cezalı PK'ya var mısın Osman abi?
Bende şu an kimse yok.
Bende var. Bende var. Ben sana göndereyim, cezalı PK yapalım.
Ne olacak ceza?
Dış kıyafetimizi çıkaralım. Boydan.
Olur.
Olur.
Yani o
Vurun gelsin, vurun gelsin. İddia çok büyük. İddia çok büyük, iddia çok büyük. Osman abi ortaya çok büyük bir iddia attı. Bilmiyoruz artık ne olacak.
Osman abi sanki dünden hazırmış gibi ama.
Osman abiden çıktı bütün fikir.
İstiyorsa ben şimdiden başlayıp çıkarım.
Ben dedim abi dünden hazır bu diye.
Selamünaleyküm.
Sen Yozgat Radyan adam mısın?
Kırmızı var.
Evet. Tamam.
Ama yeşil ve siyah yok.
Ada ben ayrılmak istiyorum.
Kaç parçaya?
Ya ben sizi rüyamda gördüm.
Estağfurullah ya.
Bak Allah belamı versin.
Sabah nasıl gördün?
Eğer yalan söylüyorsam Allah canımı alsın. Ha?
Nasıl gördün?
Kötü görmedim, iyi gördüm, iyi gözüküyordun.
<laughs>
Onu anladım. Giyinik miydin?
Evet.
Pis kokular geliyor.
Glow up diyelim, manifest yapalım.
Bir saniye.
Ben
Öleceksin.
Tırnaklarımı boyadım bugün arkadaşlar.
Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek.
Bakmayın.
Ana ne yapıyordun?
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Bismillahirrahmanirrahim.
O zaman.
Tıkla bari ya.
Hazır mısınız?
220 kişi tıkla, ben diyeceğim ona.
Cause I don't care if I lose my mind. I'm already care.
Alexandra Yarrak.
Benim sanatım mı, sizin sanatınız mı?
I'm sorry.
Benim sanatım.
O ne öyle?
Keşke ses, playback, keman senin olsaydı.
Ya sesin güzel değil abi.
Daha önce sana sesinin güzel olduğunu mu söylediler?
Siz ne anlarsınız Eurovision bir.
Söyleyenler oldu.
Anlamıyor müzikten anlamıyor. Türkiye'de müzik kulağı bitmiş.
Çok mu kötü?
Hayır, hiç de kötü söylemiyorum.
Niye böyle yaptın abi?
Allah. Alexandra sik. Bitti amına koyayım.
Hadi lan.
Sen çorap giymedin.
Sen çorap giymedin. İbre tersine döndü. Şimdi ablada sıra.
İsminiz neydi bu arada?
Tuğçe.
Uyanış, yeniden doğuş, hesaplaşma, affetme, gerçekle yüzleşme. Yani hiçbir zaman için bir araba sahibi olamayacaksınız.
Ama benim arabam var.
Olmadı. Zaten olma imkanı da yoktu gibi görüyorum ben.
Kötü mü olmuş?
Sen aynısın.
Aynıyım hocam. Hüsam Bey'im ben.
Senin motivasyonun yok.
Enerjim yok hocam.
Allah'ım.
Biraz kalk sana antrenman verelim. Tamam. Sonra da kendini öne doğru, arkaya doğru ver.
Yapıyorum hocam şu an. Yapıyorum hocam, siz göremezsiniz. Göremezsiniz orası.
Hocam bana denk geliyor hocam. Yapma hocam!
Yapma hocam. Güzel. Güzeldi hocam. Bu da. Bu da güzeldi. Uf, o abla ne uğraştı ya. Kanım dondu.